We're gonna need more barbarians.
Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans oynarken ki bölümüne hoş geldiniz. Bir bölümüne daha ilk oyun videomuzu çekiyoruz ama zaten Klan Savaşları çekeceğiz bugün arkadaşlar.
Bir klan yapacağız ve King TR'ye saldırdılar. Yani Berke. Berke ile bir kanal açtık.
Evet.
Clash of Clans kanalı.
Ya yarım saat önce başlamıştım. Nasıl bu kadar? 33 nedir ya? Ben saldırmıştım. Bunu izlerseniz izleyelim bunu. Ben saldırdım.
Hızlanırım.
İlk önce devleri attım. Barbarları, sonra okçuları ve
Ben taktik geliştiremiyorum.
barbar kralı ve sağlık büyüsü ve şeyi.
Ve bunlara koymamışsın baksana.
Evet, onları atmadım. Son anda atacaktım ki zaman şey yap olmadı diye.
Yendim mi?
Yıldız anlamadım. Tamam, bu kadar zaten. Savaş haritasına dönelim. İstersen buna saldıralım.
Şimdi tavsiye ederim.
Gözcülük yapalım bir.
Ne yapmış? Yine aynı.
Aynen. Bunların klan kalesinde bir şey olmadığı için nereden saldırırım biliyor musun? O full okçuluğa saldırdığım için. Birinci seviye havanı olduğu için burada. Buradan saldırayım ki daha güçsüz olur. Hem
Burada kaçıncı seviye var? Oy.
ana yere gitmek için kaç duvar lazım? Bir. Burada 1, 2. O yüzden buradan saldırıyorum.
Saldırı nereden yapacağız?
Buradan. Ve sen hiç klan savaşı yapmıyorsun değil mi?
Tamam sen yap. Ay ben gelişerek yapmayı düşünüyorum.
Şöyle bir şey yapalım. Farming yapalım. Allah. Şöyle bırakalım.
Bir tane de Darnavukumuz var.
Oh. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağız.
Normal.
Heh. Bir de şuradan bıraksak %42'yi aldık.
150 alsak var ya güzel olur ha.
Ah, aldık. Yıldız aldık arkadaşlar.
Ya bir yıldız alınca kazanıyoruz değil mi?
Evet. Klan savaşına.
Evet.
Oo, senin iksir yakıyor bu arada.
Evet. Abi ben arenada bana çok kişi saldırıyor o yüzden.
Bu senin barbar kralın falan şeyi var mı? Barbar kral.
Alacağım.
Almadın mı da?
585 zümrüt toplayacağım.
Ben aldım.
Ya da 10.000 tane kara iksir toplayacağım.
Ben aldım barbar kralı.
Tamam biliyorum.
Savaşı bitirelim. Zaten başka bir şey de alamayız sanırım. Ve iyi bir yıldızımızı
Evet bak videoda ne kadar da güzel bir şans geldi bize ya.
tutuk.
35'e karşı.
Oo, bana saldırmışlar. İsterseniz bunu da izleyelim. Değil mi? %100 almışlar. Bu köy tasarımı da. Ya ben köy tasarımı değiştirmiş. Aa, şey savaş üstünde yapmayı unuttum ben. O herif 13 herif.
Sen şeyleri geliştirmedin değil mi?
Askerler gibi he?
7. seviye yapmadın değil mi duvarları?
Bunun yok, bazıları 7. seviye.
Ha, Barbar Kralı işte bunu seviyorum ya. Savunma yapabiliyor.
Aa, Barbar Kral bende var.
Bitirelim mi?
Bir de şöyle bir şey yapayım, benim köyüm yok. <laughs>
Evet. Bak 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 22 kişiyiz. Az az az. Hadi bitti.
Bir de biz 30 ki yani 7. seviye köy binaları aşağısını almıyoruz arkadaşlar. Yani al geleceksiniz böyle gelin.
Evet.
Ve 30 level ama bu arkadaşım olduğu için aldım bunu. Bu arada ben liderim.
Evet. Bu da.
Ve köyüm böyle. Yeni köy tasarımı nasıl? Bak kabanlarım 3. seviye işte senin.